Beyazlar yakışmış.
Evet, teşekkür ederim. 33 kilo verdim. Vallahi her şey değişti. Önceliklerim değişti. Ben daha bu zamana kadar hiç zayıflamadım. Kilo vermenin ne demek olduğunu daha bilmiyordum. İlk defa öğrenmiş oldum. Çok rahatladım ya.
Oturamıyordu, oturamıyordu yerinde, sığamıyordu
Gerçekten çok rahatladım.
Evet.
kütleden.
Gerçekten çok rahatladım. Telegram grubuna falan girip de okuduğum zaman, ilk bir girdiğim zaman okuduğum zaman inanmıyordum ben.
Hı. Neye? Mutluluğa.
Evet,
Gelecekteki mutluluğa.
Evet, yani o bir ay hiç yiyememe falan, o evreyi atlatıncaya kadar falan o evre zor geçti benim için.
evet, evet.
Hmm.
Yani eve girip televizyon izlemek için oturdum, şeye oturdum.
He he. Anladım.
Ya şunu istesek, bunu istesek biraz yemek.
Bütün yaşanmışlıkları bir anda silmek zor. İşte otomatik hareketlerini unutmak zor olmuş.
Tabii.
Orada otomatik hareketler yapıyordun. Her gün eve geliyordun, bir şey yiyordun. Buna otomatik hareket deniyor.
Tabii orada otururken yediklerim falan aklıma geliyor.
Yeni otomatik hareketler geliştireceğiz işte. Spora başlama vakti. Dilara senin spor programı başladı.
Spora başladım.
O da güzel.
Başladım.